Start verildi ve koşu başladı. Moonlight çok iyi bir start oluyor ancak iç kulvardan doldurup gelen 3 numaralı Irresistible Miss koşunun liderliğini alıyor. Hemen dışında da 2 numaralı Robinson geliyor ve Robinson Irresistible Miss'i bastırıyor. Koşunun ilk 200 metrelik kısmı geçirirken bir boyda fark yapıyor. Dış kulvardan 7 numaralı Temple City şimdi ikinciliğe sarkıyor. Onların bir boy kadar gerilerinde Irresistible Miss, Moonshine, Geronimo, Moonlight ve Robert Fur beşlisini görüyorum. Ve koşunun ilk 400 metrelik kısmı geçiliyor. Robinson koşudaki iki boyluk liderliğini koruyor. İki at boy gerisinde Temple City. Onun hemen iç kulvarında Irresistible Miss ve Moonshine. Onların bir boy kadar gerilerinde Geronimo. Hemen dış kulvarında Moonlight'ı görüyorum ve 1800 startı geçiliyor. Ve Robinson temposunu yükseltiyor. Farkı 3 hatta 4 boya kadar çıkartıyor. 4 at boy gerisinde Temple City, onun bir at boy gerisinde iç kulvarda Moonshine, Irresistible Miss ve Geronimo üçlüsü. Onların 1600 startı geçirirken bir boy kadar gerilerinde Robert Fur ve Moonlight'ı görüyorum. Ve 1400 startına doğru gidiyoruz. Robinson koşudaki 3 boyluk liderliğini koruyor. Aralar daralıyor. Şimdi Temple City atak yapıyor. 1400 startı geçilirken dış kulvardan Temple City kuvvetle atak yapıyor. Robinson'un dışına kadar dolanıyor. Yarım boy farklı eden Robinson koruyor. Yarım at boy dışından Temple City atak yapıyor. Bunların 2 boy kadar gerilerine Geronimo. Hemen içinde Irresistible Miss. 1200 startı geçirirken Moonlight ve Robert Fur grubun nihayetinde Moonshine ve 1000 startına doğru gidiyoruz. Bir boyluk liderliğini Robinson koruyor. Yine onu Temple City takip ediyor. Şu anda 1000 startı geçirirken üçüncüyle Geronimo sarkıyor. İçinde Irresistible Miss, dışında Moonlight, aralarında Robert Fur'u görüyorum. Ve dış kulvardan Temple City atak yapıyor, geliyor. 800 startı geçirirken Robinson'la at başı mücadele ediyor. Bunların bir boy kadar gerilerinde Geronimo, dışında Moonlight ve Robert Fur dolanıyor ve 800 startta geçiliyor. Dış kulvardan Temple City koşunun liderliğini alıyor. Dışından Geronimo ve Moonlight beraberce atak yapıyorlar. Temple City ile baş başa oluyorlar. Ve Geronimo koşunun liderliğini alıyor. Az farklı bir liderlik temin ediyor. Dışına da Moonlight, içinden de Temple City atak yapıyor. Geronimo az farklı liderliğini koruyor. Dışından Moonlight atak yapıyor. İçinde yine Temple City var. Son 400 metreye doğru geliyor. Dış kulvarda Moonlight, içinde Geronimo arasında birincilik mücadelesi başlıyor. Orta kulvardan Moonlight koşunun liderliğini alıyor. Bir boyda fark yapıyor. Dış kulvardan Geronimo ve Robert Fur geliyor. Ve Moonlight aradaki farkı 2 boya kadar çıkartıyor. Robert Fur geliyor. Son 200 metreye doğru geliyoruz. 2 boy kadar Moonlight koşun lideri Robert Fur atak yapıyor. Bir boy kadar Moonlight lider, Robert Fur geliyor. Bir boy kadar Moonlight lider, Robert Fur atak yapıyor. 1,5 boy kadar Moonlight koşun lideri ve Ege koşusunu 4 numaralı Moonlight kazanıyor. 1 numaralı Robert Fur ikinci. 7 numaralı Temple City üçüncü ve 5 numaralı Geronimo ise dördüncü oluyor sayın yarışseverler. Koşuyu 4 numaralı Moonlight kazanırken 1 numaralı Robert Fur ikinci, 7 numaralı Temple City üçüncü ve 5 numaralı Geronimo ise bu güzel mücadeleden dördüncü olarak ayrılıyor sevgili yarışseverler.